Sayın Sağlık Bakanımızla da görüştüm. Sağlık Bakanı da müjdeyi verdi. Fethiye Hastanesi'ne anjiyo merkezinin kurulmasını Sağlık Bakanlığı onayladı.
Çok güzel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Çok güzel.
Gerçekten Fethiye için çok önemliydi. Niçin önemliydi? Çünkü şu an Muğla'da sadece Eğitim Araştırma Hastanesi'nde anjiyo merkezimiz var. Onu da yaklaşık iki yıl kadar önce milletvekili dönemimizde Yavuz Vekilimizle birlikte Sayın Sağlık Bakanımızla Kızılcahamam kampında konuşmuştuk ve akabinde de anjiyo ünitesi gelmişti. Ben içim hiç rahat değildi çünkü Muğla merkezde bir özel hastanede daha anjiyo ünitesi var, bir de Bodrum'da özel hastanede var. Yani burada Fethiye'de, Seydikemer'de, Sakar'ın altında yaşayan vatandaşlarımızın e, anjiyo yapılabilmesi için gideceği en yakın hastane ya Muğla Eğitim Araştırma Hastanesi yüz yirmi kilometre ya e, Akdeniz Üniversitesi'ne gidiyorlar yaklaşık iki yüz kilometre ya da Denizli, Denizli e, Pamukkale Üniversitesi'ne gidiyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Ya tabii bu kalple ilgili bir sıkıntı olduğu için çoğu vatandaşımız yolda hayatını kaybedebiliyor. Farklı sıkıntılar yaşayabiliyor. Geriye dönüş olmayan şeyler yaşayabiliyor. O yüzden bizim için en önemli şey aslında vatandaşımızın sağlığı. Yani milletvekili seçildiğim ilk günden beri en önem verdiğim konulardan biri kesinlikle sağlık. Bunu da çok önemsiyorum. Çünkü burada yaşayan vatandaşımızın her biri bizim için çok kıymetli. Artık Muğla'ya gitmeden Fethiye Hastanesi'nde anjiyolarını alacaklar. Daha sonraki süreçte de kalp merkezi olacak. Yani Fethiye Hastanesi'ne kalp merkezini kuracağız. Yine biliyorsunuz anjiyo süreciyle ilgili ilk müjdeyi vermiştik. Şimdi yine Sağlık Bakanımıza o süreci sorduğumuzda Türkiye'de aynı anda anjiyo cihazı ile ilgili alımlar oluyor. Yıl sonu itibarıyla Fethiye'de anjiyo cihazını göndereceğiz. Hiçbir sorun yok dedi. Zaten hastanemizde de anjiyo ünitesiyle ilgili yer hazırlığı yapıldı. İnşallah cihazımız geldiğinde de yine hep birlikte buradaki Fethiyeli hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Yine vatandaşımızın en büyük taleplerinden biri biliyorsunuz Fethiye'deki anjiyo cihazıydı. Bu konuyla da ilgili yine az önce Sağlık Bakanlığımızla da görüştük. Önümüzdeki günlerde inşallah yurt dışından anjiyo cihazı geleceğini söylediler. Sipariş verdiklerini söylediler. Fethiye'de verdiğimiz sözü tutacağız. İnşallah anjiyo cihazımızı Fethiye'mize kazandıracağız.
İnşallah Türkiye'de ilçeler arasında ikinci istisna Fethiye'mizde olacak. Muğla Milletvekilimiz e, Mehmet Yavuz Demir ve Yelda Erol Gökçan, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca ile görüşerek Fethiye'mize bir anjiyo ünitesi sözü almışlardı. Milletvekilimiz Sayın Yelda Erol Gökçan altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde bir dizi program için geldiği Fethiye'mizde anjiyo ünitesinin iki bin yirmi iki programına alındığını söylemişti. Ana muhalefet ilçe başkanı Fethiye'mize kazandırılmakta olduğumuz anjiyo yatırımı için milletvekilimiz Sayın Yelda Erol Gökçan'a teşekkür etmek yerine saldırmayı tercih etmiştir.